Merhaba, iyi günler. 17 Temmuz 2025. Atom silahları yasaklansın. Bir bomba atıyorsun, kilometrelerce alanı imha ediyor. Üstünden 40 sene geçiyor, ot bitmiyor. Komşu köyler, komşu kasabalar, komşu iller, komşu devletler kanser hastası oluyor. Çocuklar sakat doğuyor ve insanlar çürüyor, eriyor, ölüyor. Özellikle Çernobil felaketi. Gel. Hava çok sıcak. Fazla dolaşmasın. Heh, gel. Geldin mi? Heh, tamam, gönlü olsun. Hadi. Hadi. Ben sana su verdim, yem verdim. Heh, canım. Otur, dinleyecek misin? Dinliyoruz. Dinlemek istiyormuş. Evet. Nagasaki ve Hiroşima'dan önce Amerika Birleşik Devletleri atom bombasını kullandı. İlk atom bombası. Amerika Birleşik Devletleri'nin ilk nükleer bomba denemesi Trinity can almaya devam ediyor. Tularosa Basin Down Winners Consortium TBC TBDC. İnsan Hakları Örgütü'nün kurucu ortağı ve yöneticisi Tina Cordova, Sputnik'te açıklamasında Trinity nükleer denemesinin can almaya devam ettiğini söyledi. Cordova'nın açıklamasında öne çıkanlar ancak o tarihten bu yana hayatını kaybeden on binlerce, hatta yüz binlerce insan için bu sonun başlangıcıydı. Bu deneme yeni doğan bebekleri bile etkiledi. New Mexico'da bebek ölüm oranının en yüksek olduğu dönem 1945 yazında yaşandı. 1945. Nükleer bombaların denenmesinin ve kullanılmasının bedeli budur. Ve bu aklımızda ve bunu aklımızda tutmalıyız. Amerika Birleşik Devletleri hükümeti bu testten kaynaklanan hasara ilişkin resmi bir değerlendirme yapmadı. Bu nedenle kurbanların kesin sayısı bilinmiyor. Test nedeniyle insanlar hala kanser ve diğer tehlikeli hastalıklara yakalanmaya devam ediyor. Sputnik Türkiye.
Evet. Hangi devlette olursa olsun, kimde olursa olsun atom silahlarının yasaklanmasını istiyoruz. Bu devletler protesto, veto hakkı olan özellikle dünyadaki Birleşmiş Milletler'deki 5 daimi ülke ancak ve ancak atom silahlarının yasaklanmasını istiyoruz. Bu gezegeni çatlatacak, gezegeni mahvedecek, dağları, ovaları, nehir yatakları değiştirecek kadar kuvvetli bombalar. Coğrafi özellikleri bile değiştirecek, adaları bile değiştirecek kadar güçlü bombalar. Bu bombalar hele bu son yıllarda çılgın liderler, devlet geleneği göreneğinden yetişmeyen, çapı olmayan sığ liderler, duygusal kararlar verebilen liderler, kurnaz liderler. Akıllı lider ile kurnaz liderleri ayırırsak, şimdi günümüzde dünya devletlerini yöneten pek çok devlet başkanının kurnaz kişiler, kurnaz siyaset adamları, kurnaz politikacılar olduğunu söyleyebilirim. Putin ve Çin lideri Xi'den, X'ten başka beğendiğim üçüncü devlet adamı yok. Evet, onları da beğenmemin sebebi diğerlerine göre biraz aklı başında olmaları. Onları da mükemmel hayranlık düzeyinde beğenmiyorum. Hatalarını da görüyorum. Özellikle Çin'deki hataları görüyorum. Kapitalist, emperyalist sisteme, komünizm adına, kapitalist, emperyalist sisteme, komünizm adına, yavaş yavaş bir daha toparlayalım. Kapitalist, emperyalist sisteme, komünizm adına nasıl hizmet ettiklerini bilmeyerek, farkında olmadan hizmet ettiklerini görüyorum. Bugün başta Amerika Birleşik Devletleri enflasyon olmak üzere fazla miktarda para basarsa dünyadaki tekrar, zaten belki de öyle görünüyor, dünyadaki bütün dengeler tekrar yeniden karman çorman olacak. Bütün bilinen kurallar ters yüz olacak. Öyle görünüyor. Büyük bir krizi bilinçli insanlar, kurnaz insanlar halka, insanlara, devletlere takdim ediyor, sunuyor. Hiçbir şey tesadüf değildir. Hiçbir şey tesadüf değildir. Unutmayalım lütfen. Hiçbir şey tesadüf değildir. Saygılar, hürmetler, iyi günler. Sağ olun, var olun.